Çocuklar bu masa kalkıyor. Bu ikisi gidiyor. İnsanlar için, yaşlılar için alan açacağız. Bu her zamanki partiler gibi değil. Ekstra şık, ekstra özen istiyorum, tamam mı? Kırılacakları kaldırın. Sandalyelerle başlayın. Hadi arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet, şampanya ağırlıklı olsun istiyorum. Marka konusunda da anlaştık değil mi? Harika. Açık büfede olacak. Süper. Bakın ben sunumlarınızın kalitesine güvendiğim için sizi aradım. Bu sıradan bir davet değil, bir nişan. Anlıyorsunuz değil mi? Tamamdır. Teşekkürler.
Günaydın.
Hoş geldin. Bakayım.
İçki siparişleriniz geldi efendim, buyurunuz.
Süper.
Aa, bunlar ne? Ben catering şirketiyle konuşmuştum her şeyi.
Yok hayatım, bunları onlar bulamazlar. Bu damadın en sevdiğinden. Jest olsun diye. Sağ ol Atıf ya.
Başka bir arzunuz isteğiniz?
Yok, harikasın.
Yok.
<laughs>
Senin bundan sonraki görevin Narin'e göz kulak olmak. Ben bu manyağı yalnız bırakamıyorum biliyorsun. Dün akşam kızın morali çok bozuktu. Bahsetmiştir sana durumdan, ailesinin öldüğünden. Ayrıca kız kardeşini de bulamadık. Şimdi bunalıma girip manyak bir şey yapmasın. Sen gidiyorsun, bu akşam onu kolundan tutup direkt buraya getiriyorsun.
Ya kadrolu sevgili olarak görevim bu değil mi zaten? Tabii ki.
Allah'ım hepimize senin gibisini nasip eder inşallah. Bak Can'a, nerede? Sabahın köründen beri kayıp. Yani gelse bir işin ucundan tutsa ölür sanki.
Ya ben hepinize yeterim, rahat olun.
Ah, densiz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar şunu da mutfağa taşıyalım.
Dikkat taşıyın.
Bak. Hadi çabuk.
Aferin Fırat. Kendine yakışır akıllıca bir karar verdin.
Yakışır ya da yakışmaz baba. Umurumda bile değil.
Görürsün bak. Çocuk olunca dünya bambaşka bir hale gelir. Ailenin sağlam direğidir çocuk.
Evet. Senin gibi evlilik uzmanından böyle bir nasihat almak gerçekten içimi rahatlattı.
Düğün planlarını ertelemeyin. Yaz geliyor. Bahar sonu düğünü yapalım. Balayına çıkın hemen. Size güzel bir ev bakıyorum. Hediye. Balayından dönünce oraya yerleşirsiniz.
3 yıl. Sadece 3 yıl kaldı.
Ne 3 yılı ulan?
Akşama görüşürüz baba.
Fırat Bey, taksirle adam öldürme fiilinin zaman aşımı 15 yıldır. Yani henüz dava açılmamışsa ve fiilin üzerinden 15 yıl geçmişse konu kapanır.
Allah topunuzun belasını versin uğursuz sürüsü. Sen karar ver. Ya Narin ya baban. O kızın 100 metre etrafında seni görürsem anlaşma bozulur.
Alo. Seni akşama bir yere davet edeceğim Sermet oğlum.
Deme ya. Oradayım babam, gelmem mi? Eyvallah.
Buyurun Sermet Bey.
Merhaba Deniz Hanım. Duyduğuma göre bu akşam evinizde bir nişan varmış. Hikmet Kazan yakınım olur. Beni de davet etti. Ama ben dedim yani ev sahibi olarak sizi bir arayayım. Hani müsait misiniz? Gelmemde bir sakınca var mı?
Tabii ki ne demek. Canım mutlaka bekleriz. Ayrıca yabancı mısınız siz artık? Hem sizinle görüşmek için hoş bir fırsat olur. Tabii iyi günler.
İyi günler.
Sizinle görüşmek için hoş bir fırsat olur da ne oluyor? Buyurun de geç kenara. Ay Allah'ım ya. Hadi hadi bu masanın örtüsü nerede? Çok oyalanıyoruz. Saat kaç oldu? Hadi kızlar hadi.
Narin. Ya sen ne pis boğaz bir şeysin ya. Akşam yemeği diye oturup bunları mı yiyeceksin? Durum bu diyorsun ha? Herif orada nişanlanırken sen televizyon izleyip zıkkımlanacaksın. Yahu anladık. En iyi dostun için aşkını kaybettin. Bin bir uğraşla gittin, benimle sevgili gibi takıldın. Irmak'ta Fırat'ı bir araya getirmek için karınca gibi didindin durdun. Şimdi gidip Zafer'ini izlemeyecek misin? Yoksa izleyemeyecek misin? Kalbin mi sıkışıyor? Kızım konuşsana, çenen mi tutuldu, dilin mi tutuldu?
Bir zaman susacağım ben böyle.
O zamanı geçtik. Artık çok geç. Bu akşam nişan var. Bunca uğraştan sonra akşam nişana gitmezsen Deniz durumu çakacak. Ne anladım ben bu işten? Son perdede çıkıp da selamınızı vermeyecek misiniz Narin Hanım ha?
Ben bu kabusa burada bu gece nokta koyacağım, merak etme sen.
Her büyük aşk sonunda iyi bir cenaze törenini hak eder. Bu yüzden bu törene git ki durumu anla. Beynine nakış gibi işlensin bu işin bittiği. Anlıyor musun?
Ya bak, Fırat sadece benim için böyle genç bir kızın hoş bir çocuğa duyduğu bir aşk değildi, anlamıyor musun?
Daha fazlası varmış gerçekten. Anlamamak mümkün değil.
Çok daha fazlasıydı, tamam mı? O benim yol göstericimdi ya. Hiç ummadığım, aklıma gelmeyecek hayalleri soktu kafama. Bugünlere gelmem için cesaret veren bir arkadaşımdı, tamam mı? Kabuğumdan çıkıp dünyaya ait olma cüretini o verdi bana.
Yahu geçecek diyeceğim ama bugüne kadar geçmemiş. O da başka konu tabii.
Haklısın. Bu hikaye bir cenaze törenini hak ediyor. Ben gidip hazırlanayım.
Şu gece bir hayırlısı bitse. Tutsa.
Fırat geldi. Hikmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Hı. Hı. Artık senin baban sayılırım. Şu bey lafını rafa kaldıralım ha. Ne dersin?
Tabii babacığım, nasıl isterseniz.
<laughs>
Aman efendim, Mirim hoş geldiniz.
Aman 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 aman. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Çok teşekkürler. Ne oldu? Bizim oğlan gelmedi mi hala?
Yok, henüz gelmedi. Bankadan kaçması biraz zor şu aralar. Erken gel dedim ama işleri çıktı herhalde. Siz buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun. Nasıl işler güçler?
Uğraşıp duruyoruz Cemil Bey. Ne olsun işte. Görüşmeyeli inşallah. İyidir, iyidir, iyidir. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Şöyle mi geçelim?
Doldur. Bırak şişe kalsın.
Telefonu hala kapalı. Toplantısı uzadı demek. Yaptı gene yapacağını.
Onu en iyi siz tanıyorsunuz. Muhakkak işi uzamıştır. Değil mi? Ben içkinizi tazeleyeyim. Siz içeri buyurun lütfen.
Rezil oldum. Gelmeyecek bak söyledim.
Saçmalama, gelecek tabii ki.
Arasana bankayı. Yok mu bu adamın sekreteri falan? <laughs> Hayret bir şey ya.
Ya acayip trafik var, normaldir ancak.
Evet.
Trafik. Kapalı. Ya rezil oldum. Deniz rezil oldum.
Ağlama, makyajın bozuluyor. Gel düzeltelim. Görmesinler bizi. Gel gel.
İstersen. Manyak mısın kızım sen? Eğlenmek için daha çok erken.
Geberteceğim ben bu adamı, geberteceğim. Mahvolduk ya. Kapalı. Kapalı.
Geldin mi? Ben de seni bekliyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.